Ben valizleri alayım. Buyurun. Buyurun. Müsaadenizle. Soner Bey. Bahar Hanım geldiler. Buyurun Bahar Hanım, gelebilirsiniz. Bahar Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cemile Hanım sizi birkaç gün çalıştırıp denememi tavsiye etti. Ben de kabul ettim. Sonuçta Cemile Hanım'ı kırmak istemem o yüzden.
Cemile Hanım benimle de görüştü. Birkaç gün çalışıp sizi denememi rica etti. Ben de kabul ettim Cemile Hanım'ın hatırına.
Süleyman!
Buyurun Soner Bey.
Deniz'i çağırır mısın Süleyman?
Peki Soner Bey.
Çok değerlidir o. Dokunmayın.
Soner Bey.
Ne oluyor öyle? Ha? Bir sıkıntınız mı var? Ne oluyor?
Hayır. Burnuma sinek kondu da.
Sinek mi kondu? Bizim evde sinek olmaz küçük hanım. Herhalde sizinle beraber gelmiştir. Evet Süleyman.
Deniz Hanım gelmek istemiyor.
Sonuçta hak vermek lazım çocuğa. O kadar dadı getirdik, tanıştırdık. Seninle oyunlar oynayacaklar, sana yardımcı olacaklar diye. Hepsi hüsran yarattı. Yine aynı şey olmasından korkuyor herhalde çocuk. Yapacak bir şey yok. İstemiyor.
Beni Deniz'in yanına götürün.
<laughs> Ne saçma. Çocuk istemiyor işte. Neyin ısrarı bu?
Korkmanıza gerek yok Soner Bey. Ufak bir deneme sadece.
Ben neden korkacakmışım be? Ha? Niye korkacakmışım? Dediğiniz gibi sadece bir deneme işte. Süleyman, Bahar Hanım'ı Deniz'in odasına çıkarır mısın lütfen?
Beni takip edin lütfen.
Sinekler, değil mi?
Evet, sinekler. Sizinle gelmişler işte.
E, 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 e. Şşt, gürültü yapmayın, Deniz Yıldız uyuyor. Çocuğu uyandıracaksın Süleyman amca. Uykusu kaçarsa huysuzlanır sonra. E, e, e. E, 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 e. E, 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 e.
Deniz Hanım, bakın burada kim var?
Orada kimse yok. E, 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 e.
Siz şimdi Bahar Hanım'ı görmüyor musunuz?
Görmüyorum. E,
İyi ama Süleyman Bey, siz beni kiminle tanıştıracaktınız? Bu odada kimse yok ki.
Nasıl yani? Siz şimdi Deniz Hanım'ı görmüyor musunuz?
Aa, Deniz? Hayır. Nerede?
Aa, bakın burada işte.
Ben orada kimseyi görmüyorum.
Sen beni görmüyor musun?
Aa, bir ses duydum.
Aa, ben de bir ses duydum. Sen de bir ses duydun mu Deniz Yıldız? Deniz Yıldız da bir ses duymuş. Ama uyandı şimdi. Onu tekrar uyutacağım. E, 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 e.
Ben anladım Süleyman Bey. Deniz beni göremiyor. Ben de Deniz'i göremiyorum ama siz ikimizi de görüyorsunuz. Demek ki ikimiz de bu odadayız. Ben burada biraz bekleyeceğim. Belki birbirimizi görürüz. Siz gidebilirsiniz Süleyman Bey.
O zaman ben gidiyorum Deniz Hanım.
Tamam, git sen.
Müsaadenizle.
İyi, iyi. Bu sefer iyi. Deniz Hanım, Deniz Yıldız hala uyumadı mı?
Uyumuyor, sallıyorum ama uyumuyor. İşte ne yapayım?
Ama Bahar Hanım seni bekliyor saatlerdir.
Kim?
Bahar Hanım.
Hani benim görmediğim Bahar Hanım mı?
Ben size sonra anlatırım Soner Bey. Evet Deniz Hanım. Hani sizin görmediğiniz Bahar Hanım.
Deniz Yıldız uyanana kadar bekleyecek. Ne yapalım? E, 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 e,
Duydunuz Bahar Hanım. Ne yapmak niyetindesiniz?
Acelem yok. Beklerim.
E, e, e. E, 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 e. E, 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 e. E, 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 e. İnatçısın. Ama ben inatçıyım. Seni uyutacağım. E, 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 e. E, e, e. E, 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 e. E, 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 e. E, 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 e.
Deniz? Deniz? Deniz?
Denizciğim bak, Bahar Hanım seninle tanışmaya gelmiş.
Ben onu görmüyorum ki. Hemen şimdi kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıdan sonra bebeğimi uyutacağım gene. Ama biliyorsunuz çok zor uyuyor.
Buyurun Bahar Hanım. Kahvaltınızı yapın. Karnınız doyunca dünya daha güzel görünür. Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.